Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelip ve beni tanımayanlar için ben Şerife Karaca. Bugün sizlerle tek tığla örgü modelimi anlatacağım. Öncelikle ben bir, bir miktar zincirimi çekeceğim. Sizlerle burada birlikte devam edeceğim. Zincirlerimizi fazla sıkı yapmayalım üzerine, çünkü trabzanımızı yapacağımız için şu şekilde sayı belirtmiyorum. Belli bir şey yapmayacağım için küçük bir parça sizlerle paylaşacağım için ve bu kadar yeterli olur. İki tane de kenar. Bütün zincirlerimin üzerine her bir zincirime bir tane ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde. Modelim yeleklerde, baharlık yeleklerde, hırkalarda kullanılabilecek güzel bir model. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Malum önümüz bahar. Baharda yapılabilecek. Kalın iple yapılırsa normal zamanda da giyilebilir. İnce yazlık iplerimizden de yapılırsa baharlık olabilir. Alize iplerimizden de yapılırsa daha bir farklı ve sıcak, ince de olsa sıcak tutuyor genelde alize iplerimiz. Bu şekilde zincirlerimin sonuna kadar her bir zincirime bir tane ikili trabzan yaparaktan devam ediyorum. Ve son trabzanımı da yaptım. Buraya üç tane zincirimi çektim ve döndüm. Tekrardan zincirimden sonra üç tane trabzan daha yapıp dört tane zincirimle birlikte dört tane kenar trabzanım olacak.
ve dört tane. Tekrar beş tane zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane trabzanımı bırakıp altıncı trabzanımın içerisine ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. altıncı trabzanımın içerisine ikili trabzanımı yaptım bir tane. Tekrar üç tane zincir çektim. Yine aynı yere bir tane yine ikili trabzan. Bir tane iki tra-, ikili trabzanımı yaptım. üç zincir çektim. Tekrar aynı yere tekrardan bir tane yine ikili trabzanımı yaptım. Tekrar beş tane zincirimi üç, dört ve beş tane zincir çektim. Yine beş tane trabzanımı bir, iki, üç, dört ve beş trabzanımı bırakıp altıncı trabzanımın içerisine ikili trabzanımı yapıyorum. iki tane bu şekilde ikili trabzan, tekrar iki zincir, yine aynı yere tekrardan ikili trabzan, bir ve iki. Yine beş tane zincirimi çekiyorum. iki, üç, dört ve beş. Yine bir, iki, üç, dört ve beş altıncı trabzanımın içerisine ikili trabzanımı yapıyorum. Dörtlü yaptığım trabzanımın ortasına iki zincir, ikili yaptığım trabzanımın ortasına da üç tane zincirimi çekiyorum. Ve yine ikili trabzanımı yaptım. Tekrardan beş zincir, üç, dört, beş ve bir, iki, üç, dört. Buraya da beş tane trabzanımı bırakıp dört tane kenar trabzanımı yapıyorum. Ve kenara da dört tane ikili trabzanımı yapıyorum. Aralarda beş tane trabzan bırakıp altıncı trabzanın arasına batıyorum ve beş zincir çekerekten ve kenardan döneceğim. Şu anda üç tane zincirimi çektim ve döndüm. Alt sıramda Kenarlarda dörder trabzanım, beş zincir çekip ikili bir tane trabzan, tekrar üç tane zincir, tekrar ikili trabzan aynı yere beş zincir, tekrardan ikili trabzan, iki zincir, tekrardan iki tane ikili trabzan. Bu şekilde modelimiz devam ediyor. Bir dörtlü trabzan, bir ikili trabzan. Dörtlü trabzanımızın arasında üç zincir, ikili trabzanımın dörtlü trabzanımızın arasında ikili, iki tane zincir, ikili trabzanımızın arasına üç tane zincirimizi çekiyoruz. Ve tekrardan üzerine dört tane trabzanımı yapıyorum ve kenar zincir ilmeğimle dört tane trabzanım olmuş oluyor. Şu şekilde göstereyim. üç zincir çektim, döndüm. bir ve ikili trabzanımı yapıyorum. iki ve üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. üç ve dördüncü son trabzanımı yapıyorum. Tekrardan üst sıraya geldim ve buraya da üç tane zincirimi çektim. İçerisine yedi tane yedi tane ikili trabzanım yapacağım. Bir tane doladım. Birinci trabzanım. bir. Bir tane zincir çektim. İkili trabzanımı yaptım. iki. Bir tane zincir çektim. Üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Bu şekilde yedi tane trabzanımı içerisine yapıyorum. dört oldu. beş, altıncı trabzanım ve yedinci trabzanım. Tekrardan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane. Tekrar araya üç tane zincirimizi çektim. iki tane trabzanım, dörtlü yani trabzan yapmıştım. Bunun ikisi bir sağda, ikisi solda. Aradaki zincirimin içerisine yine aynı şekilde iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Ve tekrar iki zincir çektim. Yine tekrardan aynı yere iki tane daha ikili trabzanımı yaptım. dört tane trabzanımın arasına iki tane iki zincir çekip dörtlü trabzanım oluşmuş oldu.
Tekrardan bir, iki ve üç zincirimi çektim. Yine diğer tarafa yedi tane ikili trabzanımı yapıyorum. Arasına iki zincir çekerekten bir zincir çekerekten pardon ikili trabzanım bir ve ikinci ikili trabzanım. Bir zincir çek, üçüncü trabzanım, bir zincir çek, dördüncü trabzanım, bir zincir çekip beşinci trabzanım, bir zincir çekip altıncı trabzanım ve son bir zincir çekip yedinci trabzanım. Tekrardan üç zincir çek ve kenardaki dört tane trabzanımı yapıyorum. iki, üç ve dördüncüye de kenardaki zincirime batıyorum. Tekrar üç tane zincirimi çektim. Dönüyorum. Yine aynı yere dörtlü trabzanımı yapıyorum. iki, dört tane trabzanımı yapıyorum. üç ve dördüncü son trabzan. Tekrar bu kenarda iki zincirimi çekiyorum. Çünkü üst kısma da yapılacağı için buralarda fazla zincir çekilirse modelimizde farbalanma olur. O nedenle zincirimi ikiye veya bire düşürebilirsiniz. Çünkü yaptığınız ipin kalınlığına, inceliğine de bağlı. Kalın olursa ipimiz zincirimizi az çekmemiz gerek. İnce olursa biraz fazla. O nedenle tekrar bu alttaki yedi tane yaptığımız trabzanın arasına bu şekilde yine iki zincir, bunda iki zincir çekiyorum trabzanlarımın arasına, bir dola, her bir trabzanın arasına yine aynı şekilde ikili trabzanımı yapıyorum ve arada iki tane zincirimi çekiyorum bu şekilde. Tekrar iki zincir, bir trabzan, iki zincir ve bir trabzan. Gördüğünüz üzere bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane oldu. Alt kısımda yedi idi, üst kısımda altı tane trabzanımız oldu. Yine buraya ipimizin dediğim gibi kalınlığına, inceliğine bağlı bir veya iki zincirimizi çekip tekrardan dört tane trabzanımızı yapacağız. iki yap, iki zincir, tekrardan İkili trabzanımızı iki tane trabzan, tekrar bir zincir ve yine aynı şekilde yedi tane yaptığımız alttakinin üzerine altı tane iki zincir, her bir trabzanımızın arasına birer tane ikili trabzanımızı yapalım. Ve kenardaki dörtlü trabzanımı da yaptım. Tekrardan üç zincir çek ve dön. Yine tekrardan üzerine dört tane kenar trabzanımı yapıyorum ve dördüncü trabzanım. Bir zincirimi çekiyorum ve buraya ilk baştaki trabzanımın iki zincir çektiğim trabzanın içerisine bir tane sık iğne batıyorum. Tekrardan şişime bir tane dolayıp ikili trabzan yapıyorum. Bir tane dolayıp tekrar ikili trabzan yapıyorum ve tekrar içerisine sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar yandaki trabzanımın içerisine batıyorum. Sık iğne, bir tane ipimi şiş tığıma ipimi dolayıp ikili trabzanımı yapıyorum ikinciye. Üçüncüye yine iki tane ikili trabzanımı yaptım. Dördüncüye sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde. Buradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı tane trabzanımın arasına beş tane bu şekilde trabzanlarımı yapıyorum. Sık iğnemi yaptım, bir tane, bir tane dola, ikili trabzan. Tekrar bir tane dola, ikili trabzan ve tekrar aynı yere sık iğnemi yapıyorum. Tekrar diğer yan taraftaki sık iğnemi yapıyorum. Yine ikili trabzanımı, iki tane ikili trabzan, iki tane de sık iğne. Bir sağda bir solda sık iğnemiz. Gördüğünüz üzere yine sık iğnemi yaptım. İkili trabzanımı, tekrar ikinci ikili trabzanım ve tekrar aynı yere bir tane sık iğnemi yaptım. Bir zincir, şişime bir tığıma bir ip doladım ve hemen yandaki trabzanlarımın ortasına iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Ve tekrar iki zincir çek, aynı yere iki tane trabzanımızı yapıyorum. Yine bura gibi aynı karşı taraftaki bir zincirimi çekiyorum. Karşıdaki trabzanımın arasına sık iğnemi yapıyorum. Ve bir tane dola, ikili trabzan, bir tane dola, tekrar iki tane ikili trabzanımı yaptım ve sık iğnemi. Burayı da aynı şekilde devam ediyorum. Ve dörtlü kenar trabzanımı da yaptım. Tekrardan üç zincirimi, tekrar üzerine kenardaki dörtlü trabzanımı yapıyorum. Ve modelimin yapılışı bu şekilde bitmiş hali. dört sırada oluşuyor. Tekrardan ben üzerine aynı şekilde burası devam ediyor. Bir sıra daha yapayım sizlere modelimin kuruluşunu. Tekrar yine aynı şekilde bunu uyguluyoruz. beş zincirimizi çekelim. bir, iki, üç, dört ve beş zincirimi çektim. Şişime bir tane doluyorum. bir, iki tane tepemi bırakıp üçüncü tepemin ortasına buraya ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrardan üç zincir çek. Yine aynı yere ikili trabzanımı yapıyorum. Burada çiçeğimin beş tane olduğu için iki sağda, iki solda ve ortadaki tepeme batıyorum. Aynı şekilde şurayı yapmış oluyorum. Yani buranın tekrarı. Yine aynı şekilde beş zincirimi çektim ve buradaki trabzanıma ikili trabzanımı yapıyorum. bir ve ikili trabzan ve ikinci trabzanım iki zincir çek, tekrar ikili trabzan, tekrar beş zincirimi çekiyorum ve yine iki taneyi bırakıp üçüncü çiçeğime batıyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tekrar aynı yere ikili trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş tane zincirimi çektim. Kenardaki dörtlü trabzanlarımı devam ediyorum.
Ve dördüncü trabzan. Modelimizin kurulumu bu şekilde gördüğünüz üzere ve şu şekilde de göstereyim. Çok güzel ve şık bir model. Bunu ben koton iple yaptım ve sizlerle elimde yaptığım alize ipimle de var, şu şekilde göstereyim. Bu büyümüş ve alize ipimle yaptığım ve bu da koton ipimle yaptığım. Gördüğünüz üzere şu şekilde büyük halini göstereyim ben size. Şöyle çok hoş ve güzel duruyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım anlatabilmişimdir. Bu ve buna benzer örgü modellerim, örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.